MÖB Peyzaj ve Bahçıvanlık olarak Bedir Bey'in yerindeki son çalışmamızı yaptık. Arazi bir dönümden biraz fazla. İlk önce bahçenin yabani otlarının biçimini yaptık. Kenarda gördüğünüz şekilde büyüktü. Sonrasında ağaçların budamasını yaptık. Gördüğünüz gibi üst üste benim dallar alındı. Taze şıvgınlar, boş gözler, obur dallar alındı. Burada bir erik ağacımız vardı. Kurumuş. O yüzden kesmek zorunda kaldık. Burada bir armut ağacımız var. Fazla ellemedik. Sadece tepesinden bir dal aldık. Ağaçların içi bu şekilde. Ağacımızın içten görünümü. Kuru dalları aldık. Birbirine sıkıştıran dalları aldık. Ağaçlarımız rahatladı. Güzel bir çapalamadan sonra iş güneş ışığına kalıyor. Toprak ve yaprak artık güneş almaya hazır. Gördüğünüz gibi dipte, belde herhangi bir sürgün yok. Ağacın verimini düşürecek dalların hepsi alındı. Elimizden geldiğince yapıyoruz. Tepede yukarı dik giden dallar alındı. Gördüğünüz gibi bunlar da çıkan dallar.
Dört tane üç yüz on ile çapalama işlemimizi bitirdik.